Üsküdar Belediyesi'nin yeni sosyal tesisi açıldı. Kandilli Nevmekan. Sahildeki Nevmekan'dan biraz daha güzel bir bina. Kandilli'de eski bir yapının Üsküdar Belediyesi tarafından restore edilmiş hali. Bina çok güzel ama arabayla ulaşmak biraz sıkıntılı. Kendi aracınızla gitmek istiyorsanız Çengelköy sahilin üst taraflarına denk düşüyor. Kandilli Rasathanesi'nin oralarda bir yerde NATO yolu üzerinden gidilebiliyor. Bir otoparkı var ama 10 araç ancak alabiliyor ve o otoparkta yer bulma şansınız çok düşük. Etrafındaki yollar çok dar ve karşılıklı arabalarla geçmek zorundasınız. Dik yokuşlar var. Eğer otoparka giremediyseniz dik yokuşlarda birkaç tur atmak zorundasınız.
Üç kişi yukarıya yolladılar ama.
Gerçekten arabayla gitmek biraz saç baş yolduruyor. Ama mekan güzel. Dışarıda bahçesi var. Bahçede oturulabilir ancak güzel havalarda. Çay 10 lira. Yiyecek alma imkanınız var. Fiyatlar dışarıya göre biraz daha makul. Binanın içerisindeki oturma düzeninde de oda oda bir sistem var. Kimi odalarda yer boşaldıkça sizi alıyorlar. Sıra oluyor. Sırayı da dikkate alın. Gidip görmek isterseniz arabasız gitmenizi tavsiye ederim ya da arabayı NATO yolu üzerinde bir yerde bırakabilirsiniz. Yürüyerek gitmek en mantıklısı. Mekanı görmek keyif veriyor. Bina çok güzel. Ama bir daha gider miyim? Arabamla gitme şansım çok zor. Herhalde bu görüşüm son görüşüm olur. O da ulaşım sıkıntısı sebebiyle. Ama dediğim gibi mutlaka görülmeli. Çok güzel bir mekan açmış Üsküdar Belediyesi. Güzel bir sosyal mekan oluşturmuş. Fiyatları da uygun. Dışarıda yemek yemek isteyen, güzel, hoşça vakit geçirmek isteyenler için ve yeni yerler keşfetmek isteyenler için mutlaka görülmesi gereken bir yer.